Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyorum, aşkı muhabbetle selamlıyorum, aşkı niyazlarımı sunuyorum. Şükürler olsun bir muhabbet deminde daha bir araya geldik. Beraber muhabbet ediyoruz gönülden gönüle. Yola erkana ait muhabbetler olduğu için de bunları can kulağıyla dinliyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. Öğrendiğimizi uygulamaya çalışıyoruz. Ve elde ettiğimiz güzellikleri de dostlarımızla, canlarla paylaşıyoruz, paylaşmalıyız. Yolumuzun, erkanımızın gereği bu sevgili canlar. Pirlerle, mürşitlerle, erenlerle muhabbet etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Eskilerin tabiriyle gıyabi bir muhabbet oluyor. Onların belki kendileri burada değiller ama deyişleriyle, nefesleriyle, yola erkana yaptığı hizmetleriyle canlı kanlı yaşıyorlar, devam ediyorlar sevgili canlar. Zaten beden, ölen beden zaten. Ruh ölmez, can ölmez ki sevgili canlar. Yunus ne söylüyor Yunus? Yunus öldü de sala verirler, ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez diyor. Hayvan imiş derken hani bedenin bu dünyaya da işte yemesi, içmesi, uyuması filan bunlar hayvanların da yaptığı faaliyetler olduğundan dolayı öyle söylüyor. Yoksa bedene ait öyle bir benzetme yapıyor. Ama ama ne söylüyor? Diyor ki ölen hayvan imiş diyor. Aşıklar ölmez. Giden ten, kalan can. Can ölümsüz ama beden, beden ölümlü tabii ki. O yüzden de onlar belki bu dünyadan göçtüler, gittiler, Hakk'a yürüdüler asırlarca önce. on asır evvel, dokuz asır evvel, beş asır evvel, yani üç yüz sene, beş yüz sene evvel, bin sene evvel Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli e, bin iki yüz yetmiş bir yılında Hakk'a yürüdü. bin iki yüz yetmiş bir üstünden bin yetmiş biri Cenab-ı Hak nasip eder erişirse cihan, biz muhtemelen erişemeyiz de bizden sonraki nesil erişirse bin yetmiş birde o zaman bin, şey, iki bin yetmiş ikide o zaman e, sekiz yüzüncü Hakka yürüyüşünü tanık etmiş, gör, tanık olmuş, görmüş olacaklar canlar. Şimdi ama onun söylediği söz, incinsen de incitme sözü, evet o bin iki yüz yetmiş birde Hakk'a yürüdü ama o söz, o söz sekiz yüz senedir hayatta, bir sekiz yüz sene daha dünyanın ömrü olsa, insanın ömrü olsa o kadar yine ayakta duracak, o kadar yine canlı olacak. Onun için pirlerle, mürşitlerle muhabbet ediyoruz. Onların yol ve erkana ait söylediği hakikatleri dillendirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Peki bugün kimin kapısına gidecek, kimden himmet dileyeceğiz? Kul Nesimi'den, yani Seyyid Nesimi'ye öykünen, öykünmek, Seyyid Nesimi'ye benzemeye çalışan, ona uymaya çalışan, onun yürüdüğü yoldan yürümeye çalışan. O sebepten dolayı o da adına Nesimi demiş ama onu Kul Nesimi olarak biliyoruz sevgili canlar. Seyyid Nesimi'nin Hakk'a yürümesinden, yani bin dört yüz on yediden iki yüz iki yüz elli sene sonra o dünyayı şereflendirmiş. Arasında iki yüz elli sene var. İşte o Kul Nesimi, hani e, har içinde biten gonca güle minnet eylemem, Arabi Farisi bilmem, dile minnet eylemem, sırat-ı müstakim üzere belletmişim rahımı, zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Hani bu hepimizin duyduğu, bildiği, zevkle söylediği var ya, işte bu Seyyid Nesimi'ye değil, Kul Nesimi'ye ait olan bir deyiş, bir nefes sevgili canlar. Şöyle bir şey söyleyebilirim size, ayırt etmek noktasında kolaylık sağlansın diye. Seyyid Nesimi'nin, yani Seyyid İmadeddin Nesimi'nin bin üç yüz otuz dokuz veya kırk dört yılında dünyayı şereflendirmiş, bin dört yüz on yedi yılında da derisi yüzülmek suretiyle Hakk'a yürümüş ki biz buna Nesimi Darı diyoruz. Cemlerimizde Fazlı Darı, Nesimi Darı, Mansur Darı, Fatma Ana Darı ki bunu muhabbet deminde cem erkanında anlatmaya çalışmıştık dilimizin döndüğü kadar, elimizden geldiği kadar. İşte o darlardan birisinin sahibi olan Seyyid İmadeddin Nesimi. Şimdi bundan aşağı yukarı dediğim gibi bir iki yüz elli üç yüz sene sonra, dört yüz sene sonra şeye gelmiş, dünyaya gelmiş Kul Nesimi ve bu deyişleri, bu nefesleri ifade etmiş, söylemiş. Elden geldiği kadar, güç yettiği kadar sevgili canlar. İşte o Seyyid İmadeddin Nesimi, o hiçbir zaman dörtlük yazmamış sevgili canlar. Hiç dörtlük yazmamış. Bizim Anadolu'ya hastır aslında dörtlük. Yani Anadolu'daki pirlere, mürşitlere, mesela işte özellikle Pir Sultan Abdal Pirimize, Kul Himmet Pirimize mesela, Sıtkı Baba Pirimize, bunlara ait dörtlü, bunlara ait derken daha çok bunların bizim koşma tarzı dediğimiz, güzelleme tarzı dediğimiz yazılan şeylerde, şiirlerde, dörtlük dediğimiz, kıta dediğimiz, Seyyid Nesimi'nin hiç dörtlüğü yoktur sevgili canlar. O bizim gazel dediğimiz, kaside dediğimiz böyle beyt şeklinde ikişer dizelik, ikişer mısralık, onlara beyt diyoruz sevgili canlar. İşte o şekilde e, nefeslerini kaleme almış. Çok deyişi de yoktur Seyyid Nesimi'nin. Hatta hiç yoktur. Hatta hiç yoktur. Bu yüzden Seyyid Nesimi mahlaslı bir şiiri gördüğünüzde eğer dörtlükse Kul Nesimi'ye ait, ikilikse o zaman da Seyyid İmadeddin Nesimi'ye ait. Cenab-ı Hak cümle pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin sevgili canlar. Peki ne demiş bu Kul Nesimi? Yine bize bakmış, yine bize bakmış, bize derken yolun erkanın taliplerine bakmış ve bir hicranla, bir sitemle yine söz söylemiş. Demiş ki, böyle kem zamanda cihana geldim, herkes imanından süzüldü gitti, talip olan edep erkandan şaştı, onlar ikrarından çözüldü gitti. Şimdi bunu ne zaman söylemiş? Sevgili canlar, bunu Hakk'a yürümesi işte bin yedi yüzlü yılların başları olsa üç yüz elli sene önce söylemiş sevgili canlar. üç yüz elli sene önce söylemiş. Böyle kem zamanda cihana geldim diyor. üç yüz elli sene evvel. Hatırlarsanız bir önceki muhabbet deminde veya önceki muhabbet demlerinin birisinde sevgili canlar, Pir Sultan Abdal Pirimizin İmam Ali el-Murtaza'ya selam söylediğini söylemiştik. Hani benden selam olsun söylen gül yüzlü şaha, kurduğu yollara gitmiyor talip. O da Kul Nesimi'den yüz sene evvel söylemiş bunu. Aşağı yukarı tarihleri tam bilmediğimden dolayı. Şeyi bile, o yüzden yuvarlak rakamlar söylüyorum tabir yerindeyse. Aşağı yukarı yüz sene evvel söylemiş. Benden selam olsun gül yüzlü şaha, kurduğu yollara gitmiyor talip. E ondan yüz sene sonra da gelmiş Kul Nesimi, böyle kem zamanda cihana geldim. Herkes ikrarından, herkes imanından süzüldü gitti. Talip olan edeb erkandan şaştı. Onlar ikrarından çözüldü gitti diyor. Seyyid Nesimi'yim meydanda serim, doğruyu söylesem yüzerler derim. Bu dünyada olan hayırla şerrim, o da defterime yazıldı gitti. Ne söylüyor peki? Ne söylemeye çalışıyor? Sevgili canlar, öyle kem zamanda cihana geldim ki diyor, bu yolun talibi olanlar, bu yola talip olanlar, bunlar ne yapmışlar? Bunlar imanından süzülüp gitmişler. Şeriat kapısının birinci makamı sevgili canlar, iman getirmek ve pire ikrar vermektir.
Bu kapıdan içeri, yani bu yola, bu erkana kadem bastığımız andan itibaren bizi karşılayan ilk makam iman ve ikrar makamı. İman ve ikrar makamı. Şimdi diyor ki böyle kem zamanda cihana geldim, herkes imanından süzüldü gitti. Demek ki tevhid çerağı yanmıyor. Yansa da bile gönüller o kadar karanlıkta kalmış ki onları aydınlatmıyor demektir. Herkes imanından süzülüp gitmişse bir de herkes diyor. Nasıl bir değerlendirme bu? Herkes diyor bir de. Hani bir kısmı da demiyor. Bir kısmı da demiyor. Böyle kem zamanda cihana geldim, herkes imanından süzüldü gitti. Talip olan edep erkandan şaştı. Onlar ikrarından çözüldü gitti. E iman olmasa ikrar nerede olacak? Tevhid olmasa nübüvvet nerede olacak? Velayet nerede olacak? E şimdi imanından süzülmüş gitmiş, ikrarından da çözülmüş gitmiş, talip olan edep erkandan şaşmış. E edepten erkandan talip şaşarsa nerede tevhid kalacak, nerede nübüvvet kalacak, nerede velayet kalacak, nerede iman kalacak, nerede ikrar kalacak? Hiç böyle bir şey söz konusu değil. Bu yüzden de böyle bir durumu anlatıyor. üç yüz sene, üç yüz elli sene evvel söylüyor bunları, bir daha hatırlatıyorum. Sonra da Seyyid Nesimi'yim meydanda serim, doğruyu söylersem yüzerler derim. Bu, bu dünyada olan hayırla şerrim, o da defterime yazıldı gitti diyor. Kendi pirine öykünüyor, kendi pirine özeniyor, kendi pirini zikrediyor, kendi pirini hatırlıyor. Diyor ki Seyyid Nesimi'yim meydanda serim, kul Nesimi kendisini böyle söylüyor. Sonra da diyor ki pirini işaret ederek doğruyu söylersem diyor yüzerler derim diyor. Doğruyu söylersem yüzerler derim diyor. Çünkü Seyyid Nesimi doğruyu söylüyordu. Hakkı hakikati söylüyordu. Zalime baş kaldırıyordu. Pir İmam Hüseyin'in yolundan gidiyordu. Çünkü onun evladıydı. Ve doğru söylüyordu. Doğru söylediği için de Yezidlerin işine gelmedi. İşine gelmedi. İşine gelmeyince de ne yaptılar? Derisini yüzmek suretiyle Hallacı Mansur'u nasıl dara çektilerse Seyyid Nesimi'nin de derisini yüzmek suretiyle ne yaptılar? O da o da Hakk'a yürüdü gitti.
O da Hakk'a yürüdü gitti. Aşıklar zümresin aşk etti meftun, her biri bir özge sevdada kaldı. Muhabbet sırrını faş etti Mecnun. Gönlü gözü vecihi Leyla'da kaldı diyor. Gedai söylüyor bunu. Gedai söylüyor. Onlar bu aşk için, bu hak, bu hakikat için canlarını verdiler, serlerini verdiler. Ama sırlarını ne yapmadılar? Sırlarını vermediler. Onun için de diyor ki bu dünyada olan hayırla şerrim o da defterime yazıldı gitti diyor. Ben eğri söyledim, doğru söyledim, iyi yaptım, kötü yaptım. Vicdanın sesini duydum, nefsimin istediklerine kulak verdim, onun peşinden koştum. Her ne yaptımsa, her ne yaptımsa onlar da benim defterime yazıldı gitti. Hani Sıtkı Baba diyordu ya, kiramen katibin cümleyi yazan, berhudar mı olur doğrudan azan, fırsat eldeyken sermaye kazan, eli boş divana varılmaz imiş diyor. İşte o kiramen katibin hayrı şerri hepsini yazdılar. O da, o da benim defterime yazıldı. Ama yine bu sefer kendi piri Seyyid Nesimi de diyor ki, Nesimiyem aşkla zar zar olan, elest ikrarında berkarar olan, kiramen katibe yarı gar olan, düşmüştür defteri kitap istemez diyor. Hayırla şer deftere yazılmış ve bunlar da ulu divanda bizim önümüze çıkacak. Cenab-ı Hak pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın şefaatini, İmam Ali'nin inayetini, Fatıma Ana'nın himmetini bizlere nasip etsin. Nur-u Nebi, Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahü.